Deniz'imin boğazına leblebi kaçmış. Çıkartmak isteyen arkadaşlar yorumda buluşalım.
<laughs> Ya oğlum ne alakası var?
Ben onu cebinden
<laughs>
<laughs>
çıkaracağım şimdi.
Ay, ay. Evet arkadaşlar, yeni bir LoL videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Selamlar.
Yeah. Bugün LoL oynayacağız. Favori ucubelerimle beraber. Bu kadar. Dümdüz LoL oyunu işte. Videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı.
Tam gaz.
Sus lan.
Konuş dedim mi lan sana?
Sus, konuşma, sikerim senin ağzını.
Yeni bir oyun modu gelmiş. Enis ağladı, buna girelim, buna deneyelim.
Tam gaz.
Biz de kıramadık öyle olunca.
Ben sana gireceğim kanka. Kanka tamam, sen kıramıyorsan beni her zaman ben daha farklı isteklerim de olabilir.
Kırabilirsen kalp de olur.
<laughs> Bükebilirsen.
O 1,5 milyon.
<laughs>
Neyse.
Neyse.
<laughs> Neyse. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ekranda Kick kanalımı görüyorsunuz. Düzenli yayınlara başlayacağım. Takip ederseniz sevinirim. Açıklamada link var.
Dümenden bir yayın.
Dün 6,5 saat yaptım oğlum. Boru değil. Bu nasıl bir kanka şey şu an? Ne yapıyoruz biz burada arkadaşlar?
Mesnevi'den ders aldım.
3 kişi invade mi gideceğiz?
Dönüyorum Enis'in Beyblade misali. Hadi oradan geleyim. Hadi oradan geleyim. Ama lavuk beni gördü.
Lavuk seni gördüyse kanka sıkıntı bu arada.
Oğlum Yone Cihan'mış bende. Biri sandım kardeşim. Bu abi biri mi?
Oh my god.
Aha.
Bu abi biri mi?
Bu abi biri mi? Kanka buradan başlayacağım.
Ha bak.
Ananı sikeyim ya.
Mal mısın?
Fat finger oldum kanka. Mal yazmış.
Şöyle bir işaret attım. Alırsınız diyeceğim de. Yürüyeyim mi üzerine oraya doğru? Sok çalıyor. Güzel. Al onu babuş. Al onu. Güzel. De Kassadin çok difi koydu ya.
Değil mi? Anlamadım ki.
Oğlum bu lavuk kim lan? Bu ADC'yi oynayan lavuk kim oğlum?
Bu
Kaç kat abi?
ne oldu lan?
Benim oğlum işte. <laughs>
Gene mi bot geldi, bir şey mi oldu? Diyecektim.
Psikolojik sorunlarım var arkadaşlar. Akıl sağlığımı kaybetmek üzereyim.
Enis'im
Konuş artık.
dalgaya vuruyoruz mu yoksa ben AP kasacağım.
Kanka istediğin gibi ya.
Bozar mı?
<laughs> Bozar mı? <laughs> Bozmaz.
Valla o zaman ben bir Nashor patlatırım kanka bunu.
Tat güzel kardeşim. Kanka Nashor demişken bir espri yapabilir miyim güzel kardeşim?
Yap kardeşim.
Nashor'un dişi Baron Nashor. Anladın mı kanka espriyi?
Ya.
O ne lan?
O adamı biliyorsun değil mi Deniz? Kanka o çocuğu adam dedim de. Yaşı küçük kardeşim.
Adam 3 level fark attı. Yapacak bir şey yok. Kaç farm olmuş?
Ben bilmiyorum.
48.
Bence seyirciler de bilmiyordur. Tam şu anda o videoya gelsin.
Aa, çok iyi anladım.
Vur vur.
Öyle bakalım.
Haras, harasla harasla.
Güzel.
Oh. O ne lan?
Ben ilk
Emotional damage.
item mahvolmuş alayım ya.
Delik açıldı.
Uy.
<laughs>
Helal.
Ay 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 ay. Zaytdot abimi kıskandıran gameplay diyebilir miyiz kardeşim?
Lan siktir git. Adam bahsetme koyarım şimdi ağzını gözünü siktirme. Yürü git. Amına koydum.
Deniz şöyle azıcık büyük bir yayıncı olacağım kanka. Şöyle 300-400 izleneceğim. Seninle bir challenger rush geldi mi ya? Üf. Senin şerefini siktim şimdi.
Kanka orada ne bok yiyorsunuz ya.
Kanka yürü.
Yürüyorum kanka.
Yürü artık. <clears throat> Ananı ağlatırım seni.
Ya. Abi adam tuttu kopyasını saldı. Kopya patladı son anda ya.
Kanka bu mu 1,5 milyon Morgana?
Ben anlamadım ya.
Yiyelim değil mi Deniz'im? Böyle. Oh suyundan da koy hayda bak.
Suyundan da koy kardeşim.
Kanka kafalar aynı çalışıyor. Bir de seninle burada bir piece of shit.
Zınk şöyle bir kaçtım ben bir anda. Çok güzel.
A
Bak şimdi.
A
Bak bak bak. İzliyor musun?
İzliyorum.
Neyse tamam. Olmaz artık.
Kanka motosiklete biniyor benim çar nasıl, iyi mi?
Aa, aa. Lan yardım etseniz amına koyayım.
<laughs> Geldim oğlum işte yardım ediyorum.
Ah. Hangi Caitlyn'in silahı daha büyükse o tüfeği koyarmış. Gerisi bir tüfek kalın geldi.
Aynen öyle bak bir anda yazdım. Benim tüfek her zaman kalıcı bilirsin.
Koy. Avatar Atakan'ı kesiyoruz mu?
<laughs> Avatar adıka ben de alakam yok.
<laughs>
O sıra duvardaki örtüyor.
<laughs> O sırada vardı. Baltimore İzmir Yos Eskiler.
Değil mi oğlum? Atakan çıktı. Bir
Ne?
Ya amına kodumun şakosu ya.
Ne? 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 Kanka o nasıl? Öldün mü sen?
Pardon. Pardon. LOL hesabım banlanmasını istemiyorum. Burayı kırparsın kardeşim.
<laughs> Ha, Riot Games official açıklama. Bu Yone ile Lulu benim arkadaşım. Onlara ben istediğim gibi sövebilirim. O hak bende var.
İzin veriyoruz şirket.
Bunlar ne yapıyor oğlum böyle bir şey? Ananı sikeyim ya oğlum.
Aha geliyor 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 geliyor. Aşağıya gel aşağıya gel aşağıya gel.
Nerede o gay?
Geldi adam geldi.
Gel buraya. Hı? Hı? Kaşar.
Aa, tıklayamadım. Deniz de ultiyi kendine atıyor. Şerefinin amına koyayım Deniz.
Amına koyduğum. Abi bu hareket hızı ne lan böyle? Siktirsin alsın Alevi. Yardım edeni siksinler.
<laughs> Ejder benim
Pat.
Bir adamın ağzından bal damlıyor.
ejderim be. Ejder benim ejderim. Hepimizin ejderi. <laughs> Yürüyorum.
Amanıza koyarım lan.
Yatın oğlum ya aşağıya.
Yar buradan ya yar.
Oynarım Deniz.
Tamam hacım şuralarda oyna. Enis çalılara bir şeyler atsın da.
Çok hızlı geliyorum. Ben buradayım.
Cho'Gath burada.
Buradayım. Dar alan fight'ı. Gir oğlum. Hadi.
Oğlum Morgana Q'su yedim kafama. Da şu lavuk çok tank ya.
Kanka senin menzilin yok amına koyayım hiç.
Güzel. De yani.
Tamam. Oyna.
Çok iyi lan.
Kha'Zix beni pinkledi bak onun.
Oyna oyna. Çok iyi oldu.
Git lan. Ay babayın amına. Zıplattım oğlum.
Hoppa. Bir anda ruhla geri döndük. Kasedin orayı yarayacak.
Verdim hızı.
Enis orayı yarın midi yarın ya. Yarın hacım midi.
Oğlum ez atıyorsunuz değil mi? Gel gel.
Ben gidiyorum ben gidiyorum.
Enis. Enis aç burayı. Aç kanka burayı.
Kanka vurduğum yerden ses geliyor yemin ederim ya.
Tamam. Tamam dur.
Onun çünkü tekini gördün mü?
Vur oraya. Baron dön. Baron der. Baron gel.
<laughs> Gördün mü?
Baron gel.
Gördüm gördüm.
Üf. 1780 mi?
Kanka adam geliyor. Hatayı bir daha yapmasın kardeşim.
Morgana tek yer mi?
Yemeyebilir.
<laughs>
Al. <laughs>
Devam devam.
Şey geliyor, Kassadin geliyor, Kassadin geliyor.
Gelin oğlum buraya lan.
Dur dur dur. Şeyim var Deniz. Var mı bir şeyler Deniz?
Var var.
Nerede bu? Aha aha aha.
Yaklaş.
Kanka deli asılıyorum ya.
Bu ne oğlum
Ananı.
Atamadım flash'ı ya.
ya?
Atamadım flash'ı.
Ben iyi
Kanka
Lan
kalkan ya.
bottan Deniz bottan Caitlyn gelecek.
bitirebilirim gel.
Bana yüklesene bir kanka. Ben vurmayacağım. Şeyim var.
Tamam vurma.
Deniz ver bana.
Dur bir dakika.
Ya amına koyayım kanka.
Hızım yok hacım. Hızım yok. Hızım yok.
Beyze vurdum yanlışlıkla.
Ben çıkılır mı? Kadime dönelim ya.
Abi gel şuna da vur.
Kadim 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 kadim. Deniz kadime döneydik iyiydi ya.
Vur şuna iki tane.
On <laughs> demeyece bak.
Kasadin yok çık.
Gerizekalı orospu çocuğu.
2 2,5K vurdum kanka.
Tövbe.
Ben şu minyonları iteyim de.
Oh tamam.
<laughs> Attım demeyece bak.
Bitti oyun.
Ben gelesiye kadar.
Yok sustur mustur yiyorum. Abi yok böyle bir şey ya.
Bay babayın.
10 10
Nerede biri öldü. Gördüm onu.
Yalan dümenden biri eridi ya arada.
Full mü? Full müsün?
10 10 <laughs> demeyece bak.
Aa.
Oh my god.
Şako geliyor. Göster.
Geldi geldi.
Ya orospunun çocuğu.
Ya sendeki de mal bro ya.
Kanka <laughs> görmedim. Ya son anda fark ettim. Kalın geldik. Monster Trio diyebilir miyiz kardeşim?
Bizim Caitlyn tüfek kalın geldi ya.
Kanka ben oynuyorum yani can.
Ay, şu Kha'Zix'i reportlayabilir miyiz ya?
Aynen reportlayalım.
Rahatsız edici söylemden.
Yıkık herif. Bir kere genge gelmedin. Rahatsız edici söylem. Teşekkürler.
DMŞ'e bakalım. Üf 83K.
83K.
Ay boru kanka.
Temizinden.
Şöyle boru temizinden.
Oha lan. Benim damage de iyi ya.
Bugünlük bu kadar diyelim mi kanka video için? Yeterli mi? Bence güzel video çıkar bundan.
Fark et.
Güzel güzel çıkartırsın hacım ya.
Aynen öyle.
Kanka sen küfürleri kırp. Öte gel.
Aynen aynen. Bir BP koy geç.
Ya tamam. Oğlum ben yani pek şey yapmıyorum. Ana avrat sövüyor herkes. Zaytdot'u görmüyor mu? Banlanmamış hala.
Ya hacım götü sağlam al ya.
Tamam tamam neyse. Bu kadar o zaman.
Yani, biliyorsun hacım bizim.
İzledikleri için <laughs> İzledikleri için teşekkürler mi beyler?
Teşekkür.
Teşekkürler teşekkürler.
Aynen.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Aynen öyle. Dediğim gibi her gün hemen hemen Kick'te yayın açmaya çalışacağım. Saat 8 civarlarında falan. Hepinizi beklerim. Açıklamada linkler var. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Bu iyiymiş ya tam gaz modu.